TÜBİTAK'ın Uluslararası Lider ve Genç Araştırmacılar Programı ikinci çağrısının değerlendirme süreci tamamlandı. Sonuçları Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank açıkladı. Bakan Varank, kırk yedisi Türk, altmış üç yeni araştırmacının daha Türkiye'ye geleceğini kaydederek Amerika, Almanya, Avusturya, Birleşik Krallık, Çin, Fransa, İsveç, Japonya, Rusya'dan yirmi yedi kıdemli araştırmacı ülkemizdeki yirmi farklı üniversite ve araştırma merkezine katılacak dedi. İstanbul Ataşehir, Grand Sheraton Otel'de düzenlenen TÜBİTAK Ufuk Avrupa toplantısına çevrimiçi olarak katılan Bakan Varank şunları söyledi. Sayın Cumhurbaşkanımız bundan yaklaşık dört yıl önce dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'te bilim insanlarımız için bir yurda dönüş seferberliği ilan etmişti. Bu doğrultuda Türk kökenli bilim insanları başta olmak üzere alanının en iyisi araştırmacılara yönelik Uluslararası Lider Araştırmacılar Programı'nı başlattık. Dünyanın en prestijli üniversitelerinden Ar Ge'ye en çok yatırım yapan, global şirketlerden ve uluslararası araştırma enstitülerinden yüz yirmi yedi bilim insanının çalışmalarını ülkemize taşımayı başardık. Hali hazırda Türkiye'de çalışmalarını sürdüren başarılı araştırmacılar için de Ulusal Lider Araştırmacılar Programı'nı başlattık. Her iki alanda da iki bin yirmi bir yılında yeni bir çağrıya çıkmıştık dedi. Bakan Varank, tersine beyin göçüyle Harvard ve Ohio üniversiteleri gibi okullardan araştırmacıların Türkiye'ye geleceğini dile getirdi ve şunları aktardı. Bu çağrıların değerlendirmelerini tamamladık. Uluslararası Lider ve Genç Araştırmacılar Programları kapsamında daha anlaşılır ya da popüler bir ifadeyle TÜBİTAK'ın tersine beyin göçü programlarıyla kırk yedisi Türk, altmış üç yeni araştırmacı daha Türkiye'ye geliyor. dokuz ülkeden Amerika, Almanya, Avusturya, Birleşik Krallık, Çin, Fransa, İsveç, Japonya, Rusya'dan yirmi yedi kıdemli araştırmacı ülkemizdeki yirmi farklı üniversite ve araştırma merkezine katılacak. Bu araştırmacılar Harvard, Huazhong, Johns Hopkins, Ohio, Osaka, Purdue, Aachen, Tokyo ve Tübingen gibi saygın ve prestijli üniversitelerden geliyorlar. Sağlık bilimleri, sosyal ve beşeri bilimler, teknik bilimler ve temel bilimler alanlarında çalışmalarını Türkiye'de sürdürecekler. Yine iki bin yirmi bir yılı çağrısıyla on iki ülkeden otuz altı uluslararası genç araştırmacı ülkemizdeki yirmi bir farklı üniversite ve araştırma merkezine katılacak. Bu genç araştırmacılar da Duke, Harvard, Humboldt, M I T, Seul, Stanford, Münih, Tokyo üniversiteleri gibi başarılı otuz bir üniversite ve araştırma merkezinden ülkemize geliyor ifadesini kullandı.